Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski, Rus birliklerinin çekildiği Herson şehrine gitti. Bölgedeki kasabaların son durumunu ise savaşın boyutunu gözler önüne serdi.
President Zelensky, is this the beginning of the end?
Rus birlikleri tamamen çekildi. Ukrayna askerleri yeniden Herson'a girdi. Ukrayna güçlerinin kontrolü tamamen ele almasından hemen sonra da Devlet Başkanı Volodimir Zelenski şehri ziyaret etti. Zelenski, işgal edilen topraklara adım adım geri döndüklerini söyledi. Ülkesi için barışa hazır olduğunun da altını çizdi.
Ülkemizin geçici olarak işgal edilen topraklarına adım adım geliyoruz. Rusya'ya inanmıyoruz. Onlar tüm dünyayı kandırıyor. Biz bu yüzden ilerliyoruz. Barışa hazırız ama ülkemiz için, kendi barışımız için hazırız. Tüm ülkelerin egemenliğine saygı duyuyoruz. Ama şimdi ülkemizden bahsediyoruz. Bu yüzden Rus saldırganlığına karşı savaşıyoruz.
Rus birliklerinin geri çekilmesiyle birlikte Herson halkı büyük sevinç yaşadı. Snayhurivka kasabasının ise harabeye döndüğü gözlendi. Çatışmaların sık yaşandığı Snayhurivka'dan geriye yıkılan köprüler, zarar gören evler ve yerleşim yerleri kaldı. Kasaba artık yaşanılamayacak haldeydi.